Köyde bilen var mı hiç?
O köyde anca bir kişi biliyordur. O da hayatta oynamaz. Ben de biraz biliyorum.
Ben de biraz biliyorum.
Benim sesim o kadar ince değil.
Resmini çiz desem çizersin ama. Futbolun resmini çizebilir misin Abidin? Çizerim.
Ne topu ya? Aragon oyunu o. Biz de anlarız.
Ya ben orada önce pimpon dedim. Bu kıl kuyruk top dedi. Yok mu yani? Ayağına top değen yok mu? Altışarlıktan ya. Ya yenersek özgürüz diyorum size.
Burada Arogan topunu bir tek Cuara bilir.
Cuara, e, Aroganlarla top oynayacağız. Gelir misin?
Biz o işleri bıraktık. Benden paso.
Ee, köyün ortasına Keşanlı Ali Destanı gibi toplanıyorsunuz ama. Müzikal mi çeviriyoruz lan burada? Bizi eziyorlar, bizi eziyorlar, bizi eziyorlar. Biraz gayret edin ya.
Onların sesi o kadar ince değil.
Dur bir dakika lan. Niye oynamıyor bu?
Cuhara Aroganların eski kalecisidir. Panter gibiydi. Sekiz gol yiyince küstü.
Sekiz gol mü?
Ha.
Ha, rakıyı bulmasına şaşırmadı.
Ben oynayayım.
Hayır Mimi, sen oynayamazsın. Adamlar çok sert.
Peki biz hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Yani ayrımcılık gibi olmazsa sen kızlarla formaları dikersin.
Tamam.
Ben kaleye geçeyim bari. Fazla koşamam çünkü.
Güzel. Biz de taş öyle ilerideyiz. Yok mu oğlum? Üç tane daha delikanlı yok mu? Teoman dayı sen bir dur ya. Ee, bana bak. Sen. Sen. Meto sen. Tamam mıyız?
Tamam.
Taşo gel bakalım benden. Senden bir gezinti yapacağız.
Topçular buraya gelin. Oynayabilecek misiniz oğlum? Oynarız.
Oynarız.
Oynarız. Yaşa.
Abi zemin iyi de adamlar acayip ölüm grubuna düştük. Bu ne lan?
Carlos'a bak. Adama üç kişi tutuyor.
O ne oğlum?
Bakacağım mı?
Yakınlaştır. Vay be. Çalışacağız artık. Ne yapacağız? Yürü. Yürü. Ver yavrum. Beyler bu toptur. Her medeni toplum gibi topa gereken önemi vermeliyiz ve vereceğiz. Bu bizim geleceğimiz. Rakibimiz çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı yüzde yüz saran ve topa sahip olma oranını yüzde kırk yedi oranında arttıran müthiş bir silah. <laughs> Daha sonra herkes numarasını yazdırsın. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım. Vur bakalım Yiğido. Ee, güzel. Taşo, şu kayanın etrafında bir tur atalım. Bari nefes açılsın. Koş, koş.
Hadi beyler.
Dinamik.
Arif bu olmuş mu?
Form güzel. Çok güzel. Ee, pompon fazla. Pomponu alalım.
Tamam.
Daha, daha erkeksi olsun. Hadi bakalım. Hadi güzel yavrum benim. Hadi can.
Ali.
Dinamik.
Üç lira oldu.
Koşarak. Bu, bu, şu, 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 şu.
Taş alıyorsun yerden. Taş alıyorsun. Taş alıyorsun dinamik. Kır dizini. Bu. Açtın. Kazık gibi durma. Aç. Açtın. Değil mi abi kaleye geç. Hareketli. Açın kalenin önünden. Köşeli. Artistlik yapacağına oyununu oyna. Kale çok önemli. Gözünü seveyim. Limona. Defans. Çok şey bekliyorum. Kalemiz zayıf çünkü. Zayıf. Şuralar. Ama bu şekilde olmaz. Meto, Emi, her kurtardığım topu bana akıtacaksın. Şimdi bunu geç bakayım nasıl geçiyor. Geç. Geç. Bu, bu işte bu. İşte. O ortadaki psikopatı sen tutacaksın abi. O adam manyak o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. O adam acayip.
Babam vermez onu, iki senesi daha var.
Hop, al koçum. Aç, sen de. Tapu, sen buradan ortanı çok beğendim, ortayla ak bana. Koydu mu?